Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Philips TV'de telefondan nasıl kontrol edebileceğini sizlere göstereceğim. Yalnız kullandığımız telefon Xiaomi. Xiaomi'nin serilerinde kızılötesi özelliği olması gerekiyor kullandığınız telefonda ama genellikle tüm Xiaomi telefonlarında bu kızılötesi özelliği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada ışığı var işte, görüyorsunuz. Buradan da telefonumuzun içinde de zaten içinde kurulu geliyor.
Niye şart?
Mi kumanda uygulaması var. Bakın Mi kumanda. Buna tıkladık. Geri geliyorum şuradan. Mi kumanda uygulaması var. Kumanda ekle diyor.
Normal mi?
Diyoruz. Televizyon diyorum ben. Burada markamızı yazıyoruz.
Doğru.
Yanlış yazdım. Parmağım. Bir saniye.
Başıma iş açtı.
Şurada çıktı.
İş açtı.
Nerede? Şurada var. Bir markamızı seçtik. Televizyon açık mı diyor. Televizyon açık zaten. Kapat diyoruz biz. Şöyle televizyona doğru tutuyoruz kumandayı. Ondan sonra şu arkadaşlar power yani açma kapatma tuşuna basılı tutuyoruz. Televizyonumuzun altında da kırmızı ışık yanıp sönmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bakın buldu. Şu anda noktayı açık buldu onu. Cihaz açılıp kapanıyor mu? Ben buna evet diyeyim bu sefer. Bakalım ne edecek. Çünkü orada ışık açık kapanıyor. Bakalım. Evet ama şöyle göstereyim sizlere. Işığı yakıyor ama açıp kapatmıyor. Tekrar geri alacağım. Tekrar bunu siliyorum. Olmadı çünkü. Tamam. Tekrar ekleyeceğim.
Ne yaptın işte soru sor.
Televizyon.
Hangi soru? Sen ne sana ben sana. Gerçi sen benim adı değilsin.
Evet. Olmadı. Tekrar geri geliyorum. Burada herhalde markayı seçmedik biz az önce. Şimdi.
Doğru. Ha bir dakika.
Seçelim. Kapat diyoruz. Şimdi burada ne diyor bize? Kumandayı televizyon cihazına doğrultun ve tuşa basın diyor. Yani şurada basın diyor. Şöyle yapalım.
Kaçamayıp diyor arkadaş. Dikkat edin.
Şurada bakın ondan 2 10'a kadar sayacak bak. 10'da 3 gidiyor. Şuna evet diyelim, bakalım olacak mı? Evet, şu anda gördü bakın. Şu anda gördü.
Kaçıncı yıl
Güneş kaynağı değişiyor mu? Evet diyeyim.
Oldu bitse
Oğlum bu şey değil.
Şimdi ben buradan aç kapa diyeyim. Bakın kapattı şu anda televizyonu. Şunu göstereyim. Televizyonu kapattı. Cihaz açılıp kapanıyor mu? Evet diyeyim. Şu anda bunu kısa yol olarak da ekleyecek.
Oyna koy.
<laughs> Yine çık gel.
Ekledik. Tamam. Şimdi Philips TV'miz kurulmuş oldu. Şimdi televizyonumuzu açalım. Evet. Açıyor. Evet, televizyon açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi de kanal değiştirelim. Biraz görüntü soluk. Telefonla çektiğim için videoyu. Bakın. Televizyonda kanallar değişiyor. Ses azayıp veriyor mu? Bakın onu da göstereyim sizlere. Bakın şimdi şöyle bir yandan da gördüğünüz gibi sesi de azlayıp veriyor şu tarafta. Olay bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli dostlar.
Şimdi şakala.